Teşekkür ediyorum tekrar.
Abone al.
Manşet bayram.
Bizim çıkardığımız gazete Sayın Başkanım.
Ha.
Bizim yılbaşında
Siyasete
ya.
E ne yapacaksın işte? Hem nalını hem mıhını. Ha? Ya sanki abi seninkinin yeri azıcık daha geniş olmuş sanki. Az bir şey.
Öyle mi? Onu da ayarlamışlardır ha.
Ha, az bir şey. Ha?
Ha yüzde beş büyükşehir payı düşse.
Ha? Mesela altını falan yapmadılar ama.
Ah, bura, bura, <laughs> ora güzel ha.
<laughs> Eyvallah.
Ora önemli zaten ha.
Sayın Bakanım, herhalde arkadaşlarım sorusu varmış sizlere.
Soru cevap olur.
Hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Abi şöyle teşekkür ederiz. İkram aldık, kabul ettik.
Belediye başkanları iki tane alabilir değil mi?
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Eyvallah. Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz.
Kameralar sizde Sayın Bakanım.
Değerli, değerli basın mensupları, öncelikle bayramın üçüncü gün memleketimiz olan Trabzon'da e, bayramlaşma programlarımıza devam ediyoruz. E, yoğun bir e, bayramlaşma programı sonucunda işte günün finaline doğru gelmiş durumdayız. Öncelikle bizim e, bayramlarımız e, gerek Ramazan bayramı, gerek Kurban bayramı, bunlar e, manevi duygularımızın kabardığı, e, kardeşlik duygularının pekiştiği, ufak tefek dargınlıkların, bazen de belki daha derin dargınlıkların giderildiği günlerdir. Onun için e, biz buna ayrı bir kıymet veriyoruz. Tabii memlekette olmuş olma e, bizim için e, de ayrı bir mutluluk kaynağı. Hemşerilerimizle bayramlaştık, bayramlaşmaya da devam edeceğiz. Allah Teala bu vesileyle birlik beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim etsin inşallah. Bakın bugün dünyanın birçok yerinde sıkıntılar var. İşte kuzeyimize baktığımız zaman Rusya-Ukrayna savaşı var. Bir an böyle hani bir an bitecekmiş gibi bir sürece girdi. Sonra tekrar sıkıntılar oldu. Aynı şekilde baktığımızda Suriye'de çok uzun süren bir savaş, iç karışıklık sonrasında huzura doğru emin adımlarla giden bir yol var orada ve hükümet de açıklandı. Bu bizler için kıymetliydi. Biraz aşağı indiğimiz zaman orada Gazze var, Filistin var maalesef.
Bizim bayram e, sevinci, yaşadığımız bayram sevincini onlar yaşayamıyor. Biz de onun biraz burukluğunu yaşıyoruz. Yine aynı şekilde Doğu Türkistan var, Myanmar, Myanmar var. Ha, bu bayram yüzü hürmetine inşallah Allah Teala oralarda da bir sükun bulmayı nasip etsin diye ben Rabbimden niyaz ediyorum. Tabii bir ülkenin yönetimi gerçekten kıymetli, değerli basın mensupları. Yani bakın bugün eğer e, Türkiye'de basiretli bir e, lider olmamış olsaydı, şu biraz önce saydığım coğrafyada Türkiye acaba hangi durumda olabilirdi diye endişelenmemek mümkün değil gerçekten. Onun için bizim hedeflerimiz var. Türkiye yüzyılı hedefleri var. Biz dünyanın on büyük ekonomisinden birisi olmayla ilgili hedeflerimiz var. Birçok alanda da o ilk onun içerisine girmiş durumdayız. Bu bizim için kıymetli. Yeterli mi? Asla yeterli değil. Biz ne için bunu istiyoruz? Öncelikle kendi insanımıza, kendi vatandaşımıza en iyi şekilde hizmet edebilmek için bunu istiyoruz. Sonrasında da bizden umut bekleyen mazlum coğrafyalara, bakın dili, dini, ırkı her ne olursa olsun, rengi ne olursa olsun bizden gerçekten medet uman mazlum coğrafyalara da daha iyi yardım edebilmek için çok daha çalışmamız, çok daha gelişmemiz gerekir. Ben görevim gereği birçok ülkeye ziyarette bulunuyorum. Birçok ülkeden de ziyaretçiler kabul ediyorum. Gerçekten özellikle son zamanlarda, yani şu e, birkaç yıldır, öncesi de kıymetli ama birkaç yıldır e, olan olaylar, Türkiye'nin duruşu, Türkiye'nin gerek bölgemize gerekse de dünyadaki kabul görmüş olması bizim muhataplarımızın bize bakışını kesinlikle değiştirdiğini söyleyebilirim. Gurur verici bir durum ama elbette bunun rehavetine kapılmayıp daha çok çalışmaya gayret edeceğiz. Bayram e, üçüncü gün tamamlıyoruz. Ben tabi Ulaştırma Bakanı olunca seyahat eden vatandaşlarımıza da mutlaka e, kurallara uygun seyahat etmelerini, oradaki işaret ve işaretçilere uymalarını mutlaka ben e, tavsiye ediyorum. Allah Teala onları gidecekleri yere sağ salim gitmeyi ve evlerine, işlerine, sevdiklerine tekrar dönmeyi, buluşmayı nasip etsin diyorum. İlgi alakanızdan dolayı da ben teşekkür ediyorum. Trabzon'daki programımıza bugün inşallah e, Trabzonspor U on dokuz maçıyla e, devam edeceğiz. Büyükşehir Belediye Başkanımız, il başkanımız, valimiz, e, bütün ilimizin e, yöneticileriyle beraber milletvekillerimiz aynı şekilde, e, Genel Başkan Yardımcımız, önceki dönem bakanımız beraberce program yaptık. Onu beraberce inşallah icra ediyoruz. İlgi alakanızdan dolayı teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Yarın da buradasınız değil mi Sayın Bakan? Kupa da var.
Nasıl?
Yarın da kupa
Onu
Ona vekalet bırakacağım. Olur da öyle vekalet olur. Birine vekalet ver, Ahmet Metin Genç'e verdik mi zaten başkasına gerek kalmaz. O gerekli vekaleti yerine getirmiş olur.
evet. Eyvallah, sağ olasın.
Sayın Bakanım, e, öncelikle hoş geldiniz.
Eyvallah.
Tabii Trabzon'da gazetecilik cemiyetinde haber de çıkarmamız gerekiyor. Tabii bakanlığınızda önemli projeleri var Trabzon'da.
Bayramı fırsata çevirme şimdi.
<laughs> Bayram fırsattır başkanım aslında.
Evet, buyurun. Espri yapıyoruz.
Tabii Kanuni Bulvarı var, Güney Çevre Yolu var. Özellikle Kanuni Bulvarı noktasında Değirmendere'ye bağlanan bir aksı yaptınız. E, fakat ara sıra e, tabii bazı saatlerde yoğunluk oluyor. Yine Araklı Dağbaşı yolu var. E, bunlarla ilgili son durum nedir? Kısa olarak alabilir miyiz?
Tabii esasında e, son durum şöyle, bizim e, hemşerilerimiz olunca bütün e, hani Karadeniz insanı böyle sonuç odaklı. Tamam, az güzel konuşuyorsun da ne zaman? Evet, yani bu bizim için kıymetli, biri bizi motive ediyor. Daha çok, e, daha hızlı, daha güzel işler yapmamıza vesile oluyor. Şimdi bakın, Trabzon'un bir e, yılan hikayesine dönen bir tanjant bulvarı vardı. iki bin beşte onu bitirmek bize nasip oldu çok şükür. Yine sahil yolu kangren olmuştu. yüzde otuz beşler seviyesindeydi iki bin ikide. Yine de iki bin, iki bin yedi yılında da yine orayı bitirmek bize nasip oldu. Şimdi bakın, bir güney çevre yolu hikayesiyle biz büyüdük. Güney çevre yolu şuradan geçecek, buradan geçecek. Oradan geçerse ne olur, buradan geçerse ne olur? Biz onun temelini attık çok şükür ve e, o temel seçime yöneliktir, göstermeliktir dediler. Ama şu anda biz birinci etabı olan Akçakale ile Akyazı arasındaki on altı kilometrelik bölümde yaklaşık dört tünelde çalışmalara devam ediyoruz. Ben Rabbimden niyaz ediyorum ki inşallah orayı da bitirmek bize nasip etsin.
İnşallah.
Şimdi bazıları ya o kadar, o kadar görevde kalacak mısın diyebilirler. Şöyle diyelim, biz kaldığımız sürede bitireceğiz orayı inşallah. Öyle ümit ediyoruz. Yine kan, e, Kanuni Bulvarı sizin sorunuzda bahsettiğiniz. Tabii Boztepe'ye kadar çıkarmıştık. Sonra Boztepe'den Binbir Evler'den Hayali Garajı'nın olduğu Değirmendere'ye indirdik orayı. Orada e, ciddi bir trafik aldığını söyleyebilirim. Ama yapmamız gereken daha işler var. Özellikle hemşerilerimizin o modern dönel kavşak ya da akıllı kavşak dediğimiz kavşakla ilgili bazı şikayetleri var. Oradaki yer darlığından iki şerit yapabilmiştik orayı. Şimdi üç şeride çıkaracağız ama oranın esas üzerinden bir köprü geçişinin de olacağını unutmayalım. Bunları yaptığımızda orası daha da rahatlamış olacak. Tabii e, şehrin en önemli beklediği projelerden bir tanesi de, yani siz sordunuz, ben hepsini anlatayım mı?
Araklı Dağbaşı.
Hepsini anlatayım mı yoksa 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 sorulara
Araklı Dağbaşı değil, raylı sistem.
Yani sistemde sonraki soru.
azıcık daha soru sormaya müsaade mi edelim? Yoksa ben bildim bildiğim yerden sordunuz mu ben anlatırım.
Öyle yapalım Sayın Bakanım.
Yani anlatırım. Araklı Dağbaşı dediniz, oraya devam ediyoruz. Bu kadar yeter daha.
Sayın Bakanım, tabii e, bakanlığınızın ya da Türkiye'nin en önemli e, Ayaklarından biri de e, ulaş, hava ulaşımı. Trabzon için heyecan veren bir e, havalimanı projesi de gündemde e, seçimden bu tarafa.
Evet.
Onunla ilgili son gelişmeler nedir? Tabii çok merak ediliyor.
Eyvallah.
Büyük bir proje. E, bazı kesimler e, yapılmayacağını da düşünüyor.
Eyvallah.
Böyle düşünenler de var. E, siz neler söylersiniz bu anlamda?
Şimdi abi raylı sistemi soracak mısınız yoksa onu ben anlatacağım sormasanız bak.
Siz bilirsiniz hangisinden başlarsanız.
Onu bir ara sorun olma.
Evet,
İkisini peş peşe
Onu, onu, onu bir
ikisi, evet.
alalım Sayın Bakanım.
ara sorun olmasa siz de. Evet, onu soracak olan var, o zaman o soruya cevap verin. Şimdi havalimanı ile ilgili şöyle. Bakın, e, ben, ben mühendisim. Rakamlarla çalışmayı, rakamlarla konuşmayı severim. Bizim işimiz aynı zamanda hesap işi. Hesap kitap yaparız. Yapmalıyız da. Niçin? Bakın sizlerin, sizlerin bize verdiğiniz vergileri ve sizlerin bize verdiğiniz yönetim görevini ve sorumluluğunu biz en iyi şekilde yapmamız lazım. Şimdi e, Trabzon Havalimanı Türkiye'deki on tane havalimanından bir tanesidir Trabzon'daki. Bugün sordum, seksen uçuş dedi arkadaşlar. seksen uçuş bir günde. E, rekorumuz neydi? yüz kırk sekiz yanlış hatırlamıyorsam. Bu sene yüz altmışları geçeceğimizi öngörüyoruz. Peki Trabzon Havalimanı'nın mevcut durumu nedir? Yani alın metreyi ölçün. Gerçi Google haritasından ölçebiliyorsunuz. iki bin altı yüz kırk metredir. O civardadır. Yani iki bin altı yüz, altı yüz elli metre diyelim. Ee, ve bu Türkiye'deki en kısa pistlerden bir tanesidir. Ve buraya geniş gövdeli uçakların inmesinde biraz problemimiz var. Uçak indi, taksi yolu yok. Hemen pisti terk edecek taksi yolu yok. Dolayısıyla peki pisti uzatalım mümkün mü? Değil. İlerisi gerisi sıkıntılı. Yanına bir taksi yolu yapalım mümkün mü? Değil. Yani bir taraftan yola sıkışmış, bir taraftan Trabzonspor tesislerine. Ee, yeni bir projemiz var. O projeyi hem yatırım programını aldık. Projenin detaylarını çalıştırıyoruz. Ne var projede? Aynı havalimanının birazcık daha kuzeyine denize bir dolgu havalimanı yapmak. Bunun detaylarına çalışıyoruz. Bu büyük proje ve Trabzon'un buna ihtiyacı var. Bunu net yapacağız. Peki bunu yapmak biraz zaman alacak. O zaman mevcutun da şu biraz önce bahsettiğimiz kapasiteyi karşılayacak şekilde iç hatlar, dış hatlar, gelen ve giden de e, belli ilaveler yaptık, yapıyoruz. İşte bir tane körük yaptık. Birazcık daha rahatlattık. Bir miktar daha rahatlatacağız. Yenisini yapıncaya kadar bu mevcut havalimanını da birazcık daha geliştirmiş ve ihtiyacı karşılar duruma getirmiş olacağız inşallah.
Hafif raylı sistem diyorsunuz.
Raylı sistem.
Evet, şimdi hafif raylı sistem. Şunu söyleyeyim, bir kere e, ulusal ve uluslararası e, raylı sistemler, demir yolları bizim bakanlığımızın sorumluluğundadır. Onu bakanlık kendisi planlar ve yapar. Ama eğer kent içine hizmet edecekse, kent içi raylı sistem, metro veya yüzeyden fark etmez olacaksa o yetki oradaki belediyelerimizindir o yetki. Kimindir? Büyükşehirindir. Kimindir? Eğer ilçenin sadece ilçe ölçeğindeyse ilçenindir o yetki. Onlar gerekli planlamaları yaparlar, gerekli öngörülerde bulunurlar <coughs> ve bir ne diyelim ön proje hazırlarlar. O ön projeyi bakanlığa getirirler her halükarda. Bakanlık da inceler, bunun e, kesin projesinin yapılmasının doğru mu değil mi olduğuna karar verir. Niye? Otorite biziz orada. Bunu bilen e, arkadaşlar biz de Türkiye'de herkes kendi başına iş yapmasın diye. Bu anlamda Trabzon Büyükşehir de bunu getirdi ve burada o yolculuk kapasitesinin olduğu, bunun fizibil olduğu kanaatine vardık. Onun üzerine Büyükşehir dedi ki bu tamam mı? Tamam. O zaman ben bunu sizin yapmanızı istiyorum dedi. Bu İstanbul'da da böyledir, Ankara'da da böyledir, Konya'da da böyledir, Kocaeli'de de böyledir, her tarafta böyledir, İzmir'de de böyledir. Başkanım talep etti Büyükşehir. Biz de gerekli prosedürü hazırladık. Sayın Cumhurbaşkanımızın onayına sunduk. O da onayladı. Neyi onayladı? Bu hafif raylı sistemin e, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından projelendirilmesi ve yapılmasını onayladı. Neredeyiz? Biz de onun üzerine hemen proje programını aldık, ihalesini yaptık, yer teslimi yaptık. Arkadaşlarımız sahada Büyükşehir ekipleriyle beraber bakanlığımız, proje firması ekipleri çalışmaya başladı. Hedefimiz bu sene bitirmektir. Neyi bitirmek? otuz iki kilometre uzunluğunda Akçaabat'tan başlayıp Yomra'ya kadar giden, Akyazı'dan, Şehir Hastanesi'nden, stadyumdan, Söğütlü'den, Ayasofya'dan, gelin işte meydandan, üniversiteden, havalimanından Yomra'ya kadar giden, e, yanlış hatırlamıyorsam otuz otuz bir tane, değil mi? otuz bir tane istasyonun olacağı bir raylı sistemin projesini bitirme hedefini bu sene için koyduk. Bu iddialı bir hedef. Biz zaten her zaman iddialı olduk, olmaya da devam edeceğiz. İnşallah bu sene bitirebilirsek önümüzdeki senede yatırım programını alıp kazmayı vurmaktır hedefimiz. Böyle bir proje normalde ne kadar sürer? <coughs> <coughs> Yani dört sene sürer, beş sene sürer. Etaplandırarak daha kısa sürede bitirmeyi de şu projeyi bitirdikten sonra oturup konuşacağız inşallah.
Sayın Bakanım, size
İnşallah. Sağ ol.
Buyurun.
hoş bir, heyecan verici bir proje bu. Doğu sınırı ile batı sınırı arasında uzatılarak projenin hiç önerildi mi bakanlıktan ya da Sayın Ahmet Başkanımız tarafından, belediye tarafından ya da böyle bir düşünce oluştu mu? Hiç konuştunuz mu bunu? Yani doğu sınırı ile batı sınırı arasına uzatılması gibi neyi değiştirir?
Şöyle, şöyle isim neydi pardon?
İsmail Fandaklı
İsmail.
İsmail Bey.
Sayın Bakan. Biz, biz bir kere karşılaştık Ankara'da sizin makamınızda.
Eyvallah. Yo yo ben hatırlıyorum da isminizi hatırlamadım.
Evet.
İsmail Bey eyvallah. Şöyle şimdi bakın ben biraz önceki e, havaalanı ile ilgili soruya şöyle bir yaklaşımda bulunarak cevaplamaya çalıştım. Bakın bizim her halükarda kaynağımız sizin ödediğiniz vergiler. Ya kredi de kullansak o krediyi de dönüp vergilerimizden ödüyoruz. Dolayısıyla siz onu bize emanet ediyorsunuz. Biz de kamu yararı adına bu projeleri yapıyoruz. Şimdi bir raylı sistemin saatte taşıyacağı, taşıması beklenen yolcu sayısı bellidir. Şimdi siz eğer o yolcu sayısından daha az bir rakam için ve uzun vadede de karşılamayacak bir proje yaparsanız sizin verdiğiniz vergileri biz doğru yere harcamamış oluruz. Şimdi e, hani en uçtan Beşikdüzü'nden başlayın, Vakfıkebir'den, Çarşıbaşı'ndan içerideki ilçeleri de dahil edebiliriz ona. Tonya'yı, Şalpazarı, Düzköy vesaire, Akçaabat'tan. Buralarda yaşayan bir nüfus var. Ve yaşayan nüfusun halihazırda karayoluyla gördüğü bir ihtiyaç var. Biz şimdi şunu hesap ediyoruz. Oradaki bütün trafiği demir yoluna alsak feasible çıkar mı? Çıkmıyor. Yani dolayısıyla bu bugün için Akçaabat Yomra. Ha yarın, yarın, yarın Arsin olur.
Buydu duymak istediğim zaten, evet.
Yarın Araklı olur. Öbür gün işte e, Çarşıbaşı olur. Ama dediğim gibi bunlar hesap işidir. Biz hesap ediyoruz. Yani oranın nüfusunu, mevcut trafik hareketini ve gelişme potansiyelini, nüfus artış hissini hepsini hesap ediyoruz ve böyle bir hesap ortaya koyuyoruz. Onun için şimdilik bu.
İnşallah en kısa zamanda biter.
İsmail Bey.
Sayın Bakanım, yatırım adası konusunda şehirde ciddi bir beklenti var, özellikle sanayiciler açısından. Ticaret Odası Başkanı Yakup Bey bu konuda destek bekliyor. Yatırım adası çalışması hangi aşamadadır?
Evet.
Bir de Türkiye Kart uygulaması var bakanlığın hizmete sunduğu. Trabzon'da da bununla ilgili bir çalışma var mı? Dolmuşlarla bunu entegre edilebilir mi? Yani Türkiye Kart'la Trabzon'da da Türkiye Kartı kullanalım. Farklı şehirlerde de kullanalım. Çok sayıda kart taşımayalım cebimizde. Bir de Beşiktaş'a çıkan yol Sayın Bakanım. Bu belediye imkanıyla yapılması çok zor. Binlerce konut yapıldı Bahçecik Beşiktaş.
Bu Bahçecik'ten yukarıya çıkan ya.
Beşiktaş'a evet.
Ha.
Çok dar bir yol. Bu yolu gündeminize alma düşünceniz var mı?
Bizim ağda olan da, karayolları ağında
Ne yapılır?
Evet, karayolu aldı.
olan. Şimdi, şimdi bir yatırım adası niye düşünülür?
Kireçhane'ye kadar karayolu.
Yer olmadığı için düşünüldü. Yani bizim e, gelişme potansiyeli olan e, sanayimize bir yer açma. Tabii bir yatırım adasının e, yani sonuçta projesi yapıldı. E, ne diyelim, yatırım programı henüz alınmadı ama programlandı, öyle diyelim. Şimdi yatırım adasında şunu kaçırmamamız lazım. Hani biz bugünü kurtaracak size bir cevap verirsem yarın mahcup olurum. Onun için hani oradaki durumumuzu şöyle açıklamaya çalışayım. Bir kere orada dolguyla elde edilecek olan bir alan ve çok ciddi bir maliyet var. Bu maliyeti karşılayacak şekilde orada ne üretmeliyiz? Biraz bu noktada da kafa yormalıyız ki bu noktada biraz da kafa yoruyoruz. Yani mesela şu anda hiç kimsenin yaptığı işi asla hakir göremeyiz. Bir kişi bile birisi, bir sanayicimiz, bir üretim tesisi bir kişi bile istihdam ediyorsa bizim için kıymetlidir. Yüzlerce, binlercesi haydaydı. Ama yatırım adasında mutlaka ederi yüksek. Yani kilogram, ihracattaki kilogram fiyatı mutlaka yüksek ürünler planlamalıyız. Bu anlamda kafa yoruyoruz. Ama hemen başlayabilecek bir durumda değiliz. Ama yakın takip ediyoruz orayı. Onun için hani Sanayi Bakanlığımızla, Ticaret Odası Başkanımızın ve ekibinin heyecanını biliyorum. Yani doğru bir zamanlamayla onu da hayata geçireceğiz diye e, söyleyebilirim. E, Türkiye Kart noktasında da e, büyükşehirimizle de bir işbirliği yapıyoruz. Bütün Türkiye'de de yani siz e, H G S'sinden e, O G S yok artık. Bütün park yerlerinin e, girişlerine, toplu taşıma araçlarına kadar tek kart, kart olsun diyoruz. Birkaç tane kart e, hani kullanmasın, orada depozitolarını koymasın. Bunu yaygınlaştırıyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam on dört ilimizde var. Yaygınlaştırmaya da devam edeceğiz. Bu ikinci, üçüncü neydi?
Bak Beşiktaş yolu Sayın Bakanım.
Ha, Beşiktaş yolu.
Kireçhane.
Beşiktaş.
Şimdi e, Bahçecik'ten yukarıya doğru çıkan yolumuz. Orada belli kamulaştırma çalışmaları var. Onunla ilgili bir süreci yürütüp büyük şehirle ortak yapmamız gereken bir iştir. Orayı da bir miktar genişleteceğiz. Yukarıki kesimlerde, kireçhanelerde epey bir genişleme yaptık. Aşağıya doğru da inşallah onu e, devam ettireceğiz. Evet.
Sayın Bakanım, e, Samsun-Sarp sınır kapısı arasındaki raylı sistem projesindeki son durum nedir? Bunu öğrenebilir miyiz acaba?
Hızlı tren.
Şimdi <clears throat> Ankara'dan e, hızlı treni Sivas'a ulaştırmıştık biliyorsunuz. Yani e, böyle Sivas'a niye hızlı tren yapıyorsunuz diyen siyasetçilerimiz de olmuştu. Şu anda şey Sivas trenlerinde günler sonrasına bile e, şey bulmakta zorlanıyorsunuz. Bilet bulmakta zorlanıyorsunuz.
Biz şimdi bir kere Kırıkkale'den hızlı treni Karadeniz'e doğru yola çıkardık. Nasıl çıkardık? Çorum'a kadar olan ihaleyi yaptık biliyorsunuz. Sadece yapmadık, çalışmalara da başladık. Çok yoğun bir çalışma var orada. Öncelikle Çorum'a kadar ile getireceğiz onu. Sonra Çorum'la e, Samsun arasında Merzifon ve e, Samsun diye iki bölüm halinde projelerini bitirdik. Bu sene için yatırım programını almaya gayret ediyoruz onları. Yatırım programını alabilirsek ihale sürecini başlatmış olacağız. Yani proje olarak bir eksiğimiz yok orada ve biz Samsun'a kadar indirmiş olacağız. Aynı zamanda Karadeniz'de bir limana da demir yolunu bağlamış olacağız. Bu bizim için kıymetli. Peki oradan e, şeye doğru durumumuz nedir? Trabzon'a ya da Sarp'a doğru durumumuz nedir? Ya Karadeniz'de şöyle bir alışkanlığımız var. Siz sırtını sırtınızı denize dönüp de bir vadiye bakarsanız o vadi en doğru vadidir. Beklenti ya da yaklaşım böyledir. Hani işte Trabzon'dan bu demir yolu gitsin, işte Giresun'dan gitsin, Rize'den gitsin, zaman zaman bu tartışılır. Onunla ilgili de belli proje çalışmaları var ama biz şöyle düşünüyoruz. Ee, Karadeniz'deki yerleşim şeritvaridir. Yani beş kilometrelik bir bant bile değildir birçok yerde. Bir, birkaç kilometre sahil şeridine sıkışmıştır yerleşim. Ve buradaki bu yerleşime hizmet edecek olan saatte iki yüz kilometre hızla giden hem yolcu hem de e, yüke hizmet edecek olan Samsun Sarp Demiryolu projesini biz programımıza aldık. Yaklaşık beş yüz dokuz kilometrelik bir hattır. Yani Samsun, Ordu, e, Giresun, Trabzon, Rize ve e, Artvin'in sahil kesimine hitap edecek şekilde başlattık. Biz bunu bitirdiğimizde buradaki bu bütün şehirlerin beklentisini de karşılamış olacağız. Onun çalışmalarına devam ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Bir fotoğraf
Teşekkürler.
Müsaadenizle, müsaadenizle ben bir şey ekleyeyim.
alabiliriz şimdi basın mensuplarından.
E, son soru.
Son, son bir şey, bu, bu son olsun. Hadi bakalım.
İyi bayramlar diliyorum. Hoş geldiniz.
Turgay Bey, evet.
Ee, tabii aynı okulda olduğumuz için biraz torpilim olması lazım.
Eyvallah.
<laughs> Ee, bir açıklama yaptınız az önce. Çok bilmiyorduk onu. Üç Değirmendere kavşağı gerçekten bir problem. Üç e, kavşağa çıkması orayı rahatlatacak. Bir de o sağ taraftan, evet, üç şeride.
Üç, üç şeride. Aha.
O sağ taraftan hayali garajının olduğu yoldan yukarı yetmiş bin civarında e, bir şeyin e, meftanın yattığı bir e, sülüklü mezarlığı var.
Yerleşim mi? Ha ha, Sülüklü Mezarlığı.
Şehitliğimiz ve aynı zamanda.
Aha.
Hafta, yılın yedi günü gerçi problem oluyor ama şimdi orası aynı zamanda şehirler arası otogar yolu olarak da kullanılacağını biliyorum. O sağ taraftan çıkarken olan evler istimlak edildi. Onu da biliyorum. Onun hemen yanında bir kamu kurumunun istinat duvarı var. Mezarlığın karşısında. Acaba o sağ tarafın tıraşlanması acaba söz konusu mudur? Var mıdır şeyde şu anda yürürlükte o yol genişleyecek mi? Çünkü şehirler arası otobüslerin de inip çıkabileceği bir yol olabilir diye düşünüyorum. Bir de E, yılın yedi günü trafik orada felç. Ama sadece yılın yedi günü. Mesela bayramın birinci günü yaşadık onu.
Eyvallah. Tabii orası şeydir.
Sağ tarafın tıraşlanması söz konusu olabilir mi acaba?
Çıkarken sol taraf yani.
Yok, çıkarken sağ taraf başkanım.
Sağ taraf İlçe Tarım Müdürlüğü
Şeyde te,
Hayali
var.
şey.
garajın hayalı hemen çıkarken sağ taraf. Sülüklü
Aha.
İlçe Tarım
mezarlığı.
Ha Sülüklü
Müdürlüğü.
Ha, çevre
mezarlığın orayı diyor.
Aha.
Ben hayali değil, mezarlığın orayı.
döner kavşaktan sağ taraf.
Tarım müdür, Tarım Müdürlüğü'nün olduğu bina.
Mezarlığın orası, şehitliğin orası.
Tarım Müdürlüğü'nün tamam.
Evet, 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 evet.
Şimdi orası bizim esasında e, bakın şimdi neyi konuşuyoruz? E, eski Erzurum yolunu konuşuyoruz.
Erzurum.
Doğru.
Yani orası eski Erzurum yoluydu. Bir gidiş bir geliş. Tabi orada e, bir kısım otosanayiciler de, tamirciler de var. Ben bilirim hani oraları. E, şimdi bizim tabi esas yükü alacak olan bizim Delikli Taş'tan e, girip de şu andaki hayali garajının önündeki o iki şerit olan, e, biraz şikayetlere konu olan kavşağa çıkacak olan bir yol var.
Şimdi.
Esasında biz o e, şehirler arası otobüs terminalini de yine delik, Delikli Taş tarafında yapacağımız bir kavşakla alacağız. Yani oraları hiç sokmamış olacağız. Getirip onu doğrudan sahile indirip limanın doğu kesimindeki bir kavşakla beraber sahil yolunu almış olacağız. Onun için hani oradaki trafik daha da rahatlamış olacak ama orası halihazırda alternatif bir yol özelliğinde de olduğu için ciddi bir trafik alıyor. Ha bu dediğiniz anlamda bir değerlendirelim. Yoksa orayı birazcık daha genişletelim. Aşağıdaki dükkanlarla ilgili var ama oradaki bizim İl Tarım Müdürlüğü müdür? Onun
Evet, evet.
İlçe Tarım Müdürlüğü.
ilçe ha. Yani onunla ilgili de bakalım. Zaten hani orası devletin e, hüküm ve tasarrufu altındadır. Onların e, ne diyelim işlevine de halel getirmeyecek bir şey oluşabilirse oraya da bir el atarız inşallah.
Bahçe zaten orası. Bir iki metre yer
Eyvallah.
Bahçe.
verseler.
Bir, o anlamda bir arkadaşlarımızla inceleyelim inşallah.
Teşekkür ederim.
Eyvallah. Biz teşekkür ediyoruz.
Evet, çay güzeldi.
Bir toplu.
Tugay abi
Arkadaşlar hep beraber gelsenize Ozan.
Gel Haluk gel.
Ozan.
Geçin arkaya geç.
Herkes topla gelsene.